Kanama vücudumuza olan faydalarından bahsettik. Olası bir kaza noktasına ne tür kazalar olacağından bahsettik. Bu kazalar kanamaları kanayan bölgeye göre ve kanayan damara göre sınıflandırdık. Kanayan bölge diye sınıflandırdığımız zaman iç kanamalar, dış kanamalar diye ayırdık. İç kanamalar gözleyemediğimiz ama dış kanamalar gözleyebildiğimiz kanamalar. Dış kanamaları da kendi içinde kanayan damara göre kanamalar olarak sınıflandırıyoruz. Burada atar damarlar, toplar damarlar ve kılcal damarlar. Kılcal damar kanamaları, sızıntı halinde olan kanamalar ve kendiliğinden de durabilen kanamalar. Ancak atar damar ve toplar damar kanamaları ciddi ve tehlikeli kanamalar. Atar damar kanamaları, nabız damarları dediğimiz damarlar ve o damarlardaki herhangi bir hasar söz konusu olduğu zaman damardan kan bir fıskiye gibi fışkırarak akıyor. Toplar damar kanamaları genişleyen damarlar olduğu için kanama bölgesi bir sızıntı gibi. Örnek bir muslukta bir hortum takılı düşün. O hortumla hafifçe suyu açtığınız zaman yavaş yavaş sızıntı şeklinde açıyor, akıyor ama sürekli de genişleyen bir kanama, su geldikçe genişliyor. Dolayısıyla damarlarda kanama şiddeti arttıkça kanama bölgesi genişliyor. Dolayısıyla her iki kanamada da çok dikkatli olmamız gerekiyor. Atar damar kanamalarında basınç noktalarından bahsettik. Bugün uygulama olarak kol bölgesinde bir atar damar yaralaması uygulaması yapacağız. Kol bölgesinde bası noktası şu noktamız burada kemik üzerinde, damarın üzerinden geçtiği için şurada bir yaralanma olarak kabul edelim. Birinci yapacağımız yarayı kol kalp seviyesinin üstüne kaldırıyoruz. İki, operasyona başlayıncaya kadar da burada o nabzı bulup bulduğumuz anda zaten kanama duracaktır. Basınç noktası bulduğumuz anda buradaki kanama duracaktır. Şimdi böyle bir yaralanmada Kazazededen daima yardım alabilirsiniz. Yapacağımız birinci iş, kaldırdık, yara üstüne gazlı bezimizi koyduk. Kazazedeye tutmasını söylüyoruz. Biz bölgeyi saracağız. Ama ne yapacağız? Bir atar damar kanaması olduğu için basınçlı sargı uygulayacağız. Basınçlı sargı uygulaması nasıl? Bırakıyorsun. Sarıyoruz.
İkinci sargı noktasında yaranın üstüne bir tampon koyuyoruz. Ve tekrar sarmaya devam ediyoruz. Kanamanın şiddetine göre aralara tekrar üst üste tampon koyabiliyoruz. Sarma devam ediyor. Artık düğüm atma noktamızda gazlı bezin herhangi birini kesmemize gerek yok. Sardık. Bir noktadan tutup terse çevirdiğimiz zaman ve direktman yara üstüne düğümümüzü atabiliyoruz. Yara üstüne atıyoruz ki tampon yaranın üzerine bassın ve herhangi bir düğüm atmadık. Ve kolu da kalp seviyesinde tutarak doktorun gelmesini müdahale etmesini bekliyoruz. Kanamanın şiddetlenmesi anında doktor gelince kadar gerekirse tekrar üstüne basınç noktaları yaratarak aynı sargı yöntemine devam ediyoruz. Bir diğer yöntem çok sık rastlanan parmak yaralanmaları olabilir. Örnek şu parmağımızda herhangi bir yaralanma söz konusu. Gene yara üstüne bandaj koyuyoruz. Gazlı bezimizi koyuyoruz, tut diyoruz. Parmak yaralanmalarında sargıya parmaktan değil bilekten başlıyoruz. Bilekte sargıyı sağlamlaştırdık, sıktık. Parmağı elin üst yüzeyinden doğru geliyoruz. Yarayı sarıyoruz. Tekrar bileğe üstten geri dönüyoruz. Sarıyoruz. Ve tekrar fiyonkumuzu atarak bilek üstünden düğümü bu sefer üst tarafa getiriyoruz. Alt tarafa değil. Buradaki nabız damarlarımızı kasmasın diye. Bu bandajın özelliği nedir? Bir, avuç içinde sargı yok. Avuç içinde sargı olmadığı için elini kullanabiliyorsun gün içinde. İki, bilekten sardığımız için yaranın herhangi bir şekilde bağın parmaktan çıkması söz konusu değil. Anladık mı? Evet. Şimdi bir diğer yaralanmamız.
Avuç içi yaralanmaları. Avuç içi yaralanmalarının bir özelliği var. Avuç içi yaralanmaları ısrarcı yaralanmalarıdır. Ve yara hareket ettiği sürece de büyür. Dolayısıyla yaranın büyümesini engellememiz gerekiyor. Tekrar yara üstüne gazlı bezimizi koyduk. Tutuyorsun. Yine bilekten başlıyoruz sargıya. Yara üstüne geldik ve yaranın üstüne tekrar bir tampon koyuyoruz, basınç yapıyoruz, sık yumruğunu. Yumruğunu sıktırıyoruz. Ve artık yumruğu sarmaya başlıyoruz.